Ey azabı büyük olduğu kadar merhameti engin olan Rabbim! Hesap gününün sahibi olansın. Gökteki ve yerdeki her şeyi bilen sensin. Adalet terazisinde dengeleri kuransın. Dağları dümdüz edip denizleri kabartacak güce muktedir olansın. Yarattıklarında ahengi sağlayan sensin. Ey gücü sonsuz olan Rabbim! Bense dünya denilen fani mekanda günahlarıyla, sevaplarıyla sırtında kefe yüklü bir kulum. Büyük divanda rahmetini umarak kapında bekleyenim. Deryada damla olan aciz bir kulum. Senden bağışlanmayı diliyorum. Bunun için sana Hazreti İbrahim'in duasıyla yakarıyorum. Ey Rabbimiz! Herkesin hesaba çekileceği günde beni, ana babamı ve müminleri bağışla. Amin.